Ciddi misin?
Bak Nichols. Harika bir atletsin. Şimdiye kadar çalıştırdığım en iyilerden birisin. Ama takımından şikayet alıyorum.
Bak, diğer kızlardan farklı yapıda olmam benim suçum değil. Çok çalıştım ve takımımız bir numara.
Kız kavgaları için buraya gelmedim. Takımın uyum içinde aynı sayfada olmasını gerçekten istiyorum. Kızlar sahada parlasın. Anladın mı beni?
Tamam.
Kurun, kurun. İşte bundan bahsediyorum.
Sarah bu ilişkinin erkeği sanırım.
Voleybolda vurduğu smaçlarla seni dövmüyor değil mi?
Oh. Harika bir çaba.
Sorun değil. Sonraki maç bizde. İyi iş.
Ne yapıyorsun?
Yardımcı antrenörle flört edemezsin.
Neden? Ona baksana. George, Brookside'daki en çekici çocuk.
Görüşürüz dostum.
Hey, nasıldım ama? Peter.
Vay canına, patlamak üzere galiba. Daha büyük bir beden alman gerek sanırım. Iıı, erkek bedenlerinden. Neden erkek olduğunu kabul etmiyorsun?
Çok komiyim.
Vay, rahatla, hulklaşmadan ve okul eşyalarına zarar vermeden.
Yakın.
Tamam, tekrar. Sorun yok.
Mükemmel. Güzel ralli. Evet.
Geliyorum.
Bay Hoover. Tam zamanında.
Ne öğrendim biliyor musun antrenör Zoe? Zoe olmadan zero yazılamaz. Voleybol takımınızın kazandığı sayı da bu. Sıfır.
Evet, biz anlıyoruz. Bu yüzden ekstra antrenman saatleri koyduk ve...
Umarım o saatler işe yarar. Çünkü rövanşı almazsanız takımınız olmayacak. Bu da işsiz kalacaksın demek.
Dikkat et.
Kendilerini iyi göstermek için bana bilerek kötü oynamamı söylüyorlar. Ne anlamı var? Bana Hulk ve Sasquatch diyorlar. Antrenör bu konuda hiçbir şey yapmıyor.
Hey, tatlım. Ağırlıklarla yavaşlamalısın. Herkes bakıyor.
Ne demek istiyorsun? Çalışıyorum.
Proteini direkt inekten mi alıyor? Yoksa bench mi yapıyor dersin? Ah, zavallı Peter. Sarılmaktan korkmuyor mu? Ya onu ezerse?
Ve o da yakışıklı.
George kadar yakışıklı değil.
Yardımcı antrenör. Ama yakışıklı. Onunla çıkmasına şaşırdım. Utanmıyor.
Ooh. Bir fikrim var. Gel benle. Hey Peter. Vay, iyi görünüyorsun gerçekten. Çalışıyor musun? Taş gibi maşallah. Sanırım Sarah'yla çalıştığın için şaşırmamalıyım. Omuzları kaya gibi.
Ne istiyorsun Avery?
Hızlı bir soru soracağım. Kim daha fazla ağırlık kaldırabilir acaba?
Tabii ki ben.
Emin misin? İşte bir fikir. Ağırlık kaldırma yarışması yapın. İyi dostça rekabet gibisi yok.
Bence bu gerekli değil.
Hey millet! Sarah ve Peter yarışıyor. İzlemek ister misiniz? Evet. Çok heyecan verici.
Dört. Beş.
Hasta olacak gibi.
Oh. Hey. Bir, iki, üç, dört, beş.
Vay, Sarah, ter bile dökmedin. Sıra sende, Peter. Korkmuş görünüyor.
İstersen antrenmana dönebiliriz.
Sorun değil. Yapabilirim.
Oh hayır, Peter. İyi misin? Bar seni vurdu.
Evet, Sarah kurtardı.
Bir kaybeden.
Peter, Peter.
Dokunma. Neden kazanmama izin vermedin? Beni rezil etmek zorundaydın.
Bebeğim, üzgünüm. Ben.
Artık bana bebeğim deme. Bitti. Kız arkadaş istiyorum ama lütfen ucube olmasın. Takım arkadaşların sana hiç katlanamıyor. Gerçekten.
Kaydettin mi?
Her saniyesini.
Çok iyiyim.
Sarah Nichols. İyi misin?
O, iyiyim. Merak etme. Hey, Northview'un antrenörü değil misin?
Son maçta harikaydın. Bookside iyi ama yükü kaldırdığını gördüm.
Evet, şey, ağır kaldırmak her zaman iyi değilmiş.
Antrenörün değilim ama istersen konuşabiliriz.
Ne kadar utanç verici.
Peter'ın onu terk ettiğine inanamıyorum.
Kız arkadaş istiyorum, ucube değil.
Ona biraz motivasyon gerektiğini biliyordum ama bir türlü yapamadım. Ve yayınlandı. Aman tanrım, utançtan ölürdüm.
Yani olanlar böyle.
Bu berbat. Çok üzgünüm. Erkekler en kötüsü.
Sadece Peter değil. Takımım benden nefret ediyor ve antrenör Deniz bunda bir sorun görmüyor. Diğer kızlardan büyük olduğum için zayıflamaya başlamalıyım. Ağırlık kaldırmak yerine daha fazla kardiyo yaparak.
Bu annemin hep dediği şeyi hatırlatıyor bana. Doğru insanlar yeteneklerini kutlayacak, yanlış olanlar ise seni kötü hissettirecek. Kızlarımın daha çok çalışması gerek. Yeteneklerini kutlayan bir takımda olmak ister misin?
Oh, beğendim. İyi görünüyorsun. Ne düşünüyorsun?
Güldür güldüre çıkmış John Cena gibi görünüyorum.
Ah, hayır. Harika görünüyorsun. Ama istersen başka bir tane bulalım.
Tamam.
Aman tanrım. Ey. <laughs> Elbise giymen suç olmalı.
Hadi, başka yere gitmeliyiz.
Başka yerde çünkü kabinde neredeyse erkekler var.
<laughs>
İyi. Neden onu giyiyorsun? Elbise için çok büyüksün. Hayır değilim. Kolların aynı fikirde değil. Keşke hamburger yemek yerine biraz spor yapsaydın. Çiçekler sadece kız gibi kızlar için.
Tatlım bak, bunu buldum. Daha uzun. Her şey yolunda mı?
Evet, ben sanırım şimdilik bir şeyler denemeyi bitirdim. Eğer sorun değilse.
Alın bakalım. Şehirdeki en lezzetli smoothie'ler.
Teşekkürler. Şurası nasıl?
Güzel, geçelim hadi. Hey.
Hey.
Sen Bookside'ın voleybol yıldızı değil misin?
Sanırım. <laughs> Sen de George değil mi?
Evet. Nasıl bildin?
Hmm.
George Bookside'daki en çekici çocuk.
Şanslı bir tahmin.
Aslında antrenör Zoe ve ben bugün senin hakkında konuştuk. Umarım söylediklerini düşünmüşsündür. Takımda senin gibi biri harika olurdu.
Büyük biri mi?
Yetenekli biri.
Oh, bunlar harika.
Ve sadece ekstra bir önlem.
Ya fark ederse?
Fark etmez. Kuruyunca görünmüyor ama denemek zorundayız. Bu koca ayaktan kurtulmak için son şansımız. Hadi gidelim.
Şey, cazip. Ama sanırım Brookside'da kalmak mantıklı.
Yazık. Senin için o protein shake'ine başlayayım.
Tamam, teşekkürler. Yardıma ihtiyacın var mı?
Evet, lütfen. Teşekkürler.
Evet.
Olamaz. Sen TikTok'taki kızsın. She-Hulk.
Hey, eğer ona böyle konuşacaksanız bu smoothie'leri alıp gitmenizi isteyeceğim.
Dostum, sakin ol. TikTok videosundan bahsediyorduk. Bu sensin, değil mi?
Artık bana bebeğim deme. Bitti.
Oh.
Kız arkadaş istiyorum. Ama ucube olmasın lütfen.
Bunu kim yapar?
İşte She-Hulk'un kendisi.
Dizliklerimi ne yaptın?
Onlar orada değil mi?
Avery, ciddi misin? TikTok numarası şimdi de bu mu?
Hadi kızlar. Halklaşmadan önce gidelim.
Bekle, geliyor mu?
Ah, dizliklerini buldun mu?
Tamam hanımlar, büyük maç bu hafta. Avery ısınmaları başlat. Hadi. Hadi bebek, hadi, hadi. Sara, hiç düştüğünü görmedim. Toparlan.
Watch me shine, watch me bright. I want it all tonight. Rising higher, burning fire. I could feel my desire. Look at me, I'm the only thing you wanna see. I'm unbreakable, don't spoil it. It's undeniable. I see it, I want it, I get it.
Sarah, bu hareketin Adı neydi? Hulk sıçraması.
Sarah, dikkatli olmalısın. Yarın maçımız var.
İyiyim. Sorun Avery ve onun yandaşları.
Kötü antrenman günü diye takım arkadaşlarını suçlama.
Ciddi misin? TikTok'a ne koyduklarını gördün mü?
Daha önce ne konuşmuştuk? Sahada bu kız dramasına ihtiyacım yok. Ya toparlanırsın ya da yarın hiç oynamazsın. Beş dakika ara.
Oldukça iyi.
Bu bizim voleybol sahamız.
Çok güzel.
Bay Hoover. Bu kim?
Yarın kazanmadığınızda takımı devralacak olan antrenör bu. Ve fonu erkek voleybol takımı için kullanacağız. Yeni bir iş bulurdum sanırım. Ağırlık odasını göstereyim.
İyi iş.
Üzgünüm Sarah. Dayanamadın. Daha sert olduğunu sanıyordum. Görünüşler aldatıcı olabilir. Protein shake'lerini ağlayarak içiyordur.
Elbise için çok büyüksün.
Hayır değilim. Kollar aynı fikirde değil. Çalışsaydın hamburger yemek yerine.
Ha ha ha. Senin gibi insanlarla uğraştım. Çocukluğumdan beri vücudumdan nefret ettim. Bunun nasıl bir şey olduğunu biliyor musun? İçinde yürüdüğün bedenden nefret etmek.
Ve bunun her gün hatırlatılması.
İstediğim gerçekten bir yere ait olmaktı. İlkokul boyunca hep yalnız oturdum. Kimse tombul bir kızla görülmek istemezdi ne yazık ki.
Yani görüyorsun, belki de çok çalışıp güçlü olursam ve vücudumu değiştirirsem insanlar beni kabul eder ve işler değişir diye düşündüm. Ve değişmedi. Ve en çok etkilemeye çalıştığım insanlar, en çok nefret edenler oldu.
Ve şimdi son sınıf yılım için ne var? Hiçbir şey. Yine yalnızım.
Bu çok üzücü bir hikaye Sarah. Ama bir dahaki sefere. Oh, umursayan birini anlat. Oh. Sanırım arabam geldi.
Hey bebeğim.
Hey bebeğim, seni özledim.
Sen...
Peter'la mı? Evet, aynen öyle. Gerçek bir kızla olmak istedi. Değil mi bebeğim?
Yeni elbise ne için? Peter'la maçtan sonra yemeğe mi?
Aslında bunu George için saklıyorum.
Bekle, ne? George mu?
Northview'a karşı maçımız olduğu için Peter'ı George'u kıskandırmak için kullanmayı düşündüm. Sahip olamayacağın şeyi istersin değil mi? Sonra onu bırakırım, on bir ile olurum.
Sen harikasın.
Çok havalısın.
Kurun Sheila. Kurun, kurun Allah. İşte bundan bahsediyorum. İşte bu. İyi iş kızım. Yo antrenör yirmi üç sıfır. Fark atıyoruz. Söyle sizin kızlara da oynamaya başlasınlar. Hadi rekabet istiyoruz.
Dostum bunu görmelisin. Bunu beğenmeyeceksin.
Sahip olamayacağın şeyi istersin değil mi? Sonra onu bırakırım, on bir ile olurum.
Dinle. Oyun bitmeden önce hepinizle gurur duyduğumu söylemek istiyorum. Her birinizi çalıştırmak bir ayrıcalıktı.
Neden antrenörümüz olmayacakmışsın gibi konuşuyorsun?
Şey, gerçek şu ki bugün muhtemelen son maçım.
Hey bekle antrenör.
Takıma geri girmek için yalvarmaya mı geldin?
Merhamet dileyeceksin.
Oh evet.
Merhamet için.
Transfer mi oldun? Bu nasıl oldu?
Takıma hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Bekle. Bizim takımda mı yer alacaksın?
Harika.
Tamam, herkes toplanın. Bir, iki.
Hey, bak. yirmi üç, sıfır. Kendine fazla baskı yapma. Hiç oyun kazanmadık.
Daha önce hiç sizin takımınızda oynamadım.
Hıh. Northview'un Amazonları aldığını fark etmemiştim.
Oh, harika.
Harika.
Harika takım çalışması. Evet, kazandık işte.
Aman tanrım, aman tanrım. Siz.
Beni yanılttınız. Harika iş çıkardınız.
Teşekkür ederim.
Bu antrenör Zoe'nin kalacağı anlamına mı geliyor?
O, tabii.
Sarah, inanılmazdın. Teşekkür ederim.
Şaka mı yapıyorsun? Teşekkür etmesi gereken benim. Haklıydın. Doğru insanlar yeteneklerini kutlayacak. Yanlış insanlar kötü hissettirecek.
Hey hey, bu haksızlıktı ve soygundu biliyor musun? Lig bu küçük numarayı öğrenecek. Ve siz? Sarah.
Evet.
Etkileyici bir galibiyet.
Çok teşekkür ederim.
Ben U C L A'dan Pat.
Hey.
Takımımızda biraz daha kas kullanabiliriz.
İlgilenir misin?
Ne oldu? Elimi tut. Hadi.
Neden George'un elini tutmuyorsun?
Sahip olamayacağın şeyi istersin değil mi? Sonra onu bırakırım, on bir ile olurum.
İşimiz bitti.
Tamam. Seni sevmemiştim bile.
İletişimde kalırım.
Tamam, harika. Teşekkürler.
U C L A, inanabiliyor musun?
Evet. Tebrikler Yıldız. An, yani bak. Şey, eğer başka bir planın yoksa seni bir kutlama yemeğine götürebilirim diye düşündüm. Ben ısmarlıyorum.
Yani bir randevu gibi mi?
Tamam, harika. Evet.
Tamam, harika, harika.
Hayatım bitti.
Evet.